Anneanne çok güzel olmuş. Bu seferki fosforlu. Baksana takkemi de anneanne. Kışın bunlar takılıyor anneanne.
Takke olur mu canım beresi?
Bere bere bu. Atkısını da ör anneanne buna.
Hı.
İstersen eldiven de ör bana biraz ellerime. Öreyim kızım, sen iste.
Bu şey olmuş yalnız. Topuktan dize kadar.
Gel yarın bize kadar. <laughs> Ay çocuğum benim.
Duruyor bir de küçücük.
Oo, anneannesinin kuzusu.
Onun içinde küçücük onu. Dur bakayım. Allah aşkına. Şunu çıkaralım da görelim ya. Kızımı. Allah'ım bak şapkasına bakıyor bak. Burada şapkan bak.
Çok güzel. Ya tak başıma ya anneanne. Üşüyor biraz kafam. Kal yağdığı zaman anneanne. Kal top oynamaya gittiğim zaman takalım onu. Eldiven de ör bana. Örerim ben çocuğum. Eldiven de örerim. Kar top oynasın dışarıdakisinde arkadaşlarla.
Hadi bakalım.
Ha, onlar üşürse ben onları da ör anneanne.
Oh.
Tamam. Hı.
Allah Allah.
Bakar. Bakar.
Kızım ne örmüş Rukiş sana bak. Evet bu senin.